Gel. Ah, Monsieur Kenan. Ah, tesadüf ben de sizi çağırtacaktım.
Niçin Monsieur?
Buyurun. Sizden bir şey yapmanızı isteyecektim. Siz neden geldiniz?
Ben de bir ticaretin izniyle alakalı problem yaşadım da sizden destek almak istedim.
Aa, tabii, tabii. Tabii ki. Aa, elbette. Her türlü yardımı, her türlü desteği size en kolaylık sağlayacak şekilde hallederiz. Sorun değil tabii. Önce benim isteklerimi yaptıktan sonra. <laughs>
Ne yapmamı istiyorsunuz Monsieur?
Biliyorsunuz bir adam çıktı ortaya. Siyah maskeli biri. Saçma sapan şeyler yapıyor. Bence o bir kahraman değil, maske takmış kokan teki.
Haberim var evet.
O kişi kim biliyorsunuz?
Ben bilmiyorum lakin sizin bir fikriniz var galiba.
Elbette var. Bence o Aziz Payidar. Fakat bunu ispat etmek lazım. Bu konuda Monsieur Galip'ten yardım istedim fakat o bana yalan söyledi ve Aziz Payidar'la bana bir, nasıl diyorsunuz, oyun çevirdiler.
Galip Bey. Monsieur, Galip Bey'in size yalan söyleyeceğini düşünmüyorum.
Ama ben eminim o kişi Aziz Payidar. Bu yüzden o evde olup biten şeyleri bana haber vermenizi istiyorum. O kişinin Aziz Payidar olduğunu biliyorum ve onu ortaya çıkartacağım.
Peki bundan nasıl bu kadar eminsiniz Monsieur?
Çünkü ondan başka olamaz.
Ben onun Aziz olduğunu düşünmüyorum Monsieur. Ne yazık ki sizinle aynı fikirde değilim.
Sizin fikrinizi soran olmadı. Ben ne söylüyorsam onu yapın, gerisini gerekmez. Fikriniz size kalsın.
Olmayan bir şeyi nasıl kanıtlayacaksınız Monsieur?
Siz Monsieur Galip'i savunuyorsunuz yoksa? Ha? Hı?
Yok yok hayır. Ben sadece...
Galiba siz benim emrimle ve benim iznimle yaptığınız sahte evliliği gerçek bir evlilik zannetmeye başladınız öyle. Bence tehlikeli sularda yüzüyorsunuz Monsieur.
Yok öyle bir şey Monsieur.
<laughs> Umarım öyle bir şey olmaz. Çünkü Madame Maksude canından çok sevdiği adamı gözünü kırpmadan öldürdüğünüzü öğrenirse <laughs> kim bilir neler olur düşünemiyorum. Hı?
Bunu yapmazsınız.
Yapmamın önünde hiçbir engel yok. O yüzden benim istediklerimi yapacaksınız.
İyi günler. Galip Bey, Pierre dün sizi niye çağırmış?
Niye soruyorsun?
Yani merak ettim acaba Aziz'le ilgili mi diye.
Sen beni sorguya mı çekiyorsun?
Yo hayır estağfurullah. Hani belki bir yardımım dokunur diye sordum.
Yardımın olmaz. Karışma yeter.
Ha gel hadi, gel hadi. Gel hadi. Gel gel. Gelemezsin ki.
Yakalayacağım.
Yakalayamazsın ki.
Yakalayacağım.
Ha, o zor biraz. Hadi yakala.
Çocuklar biraz daha sessiz olur musunuz?
Ben hepinizden hızlı koşuyorum. Hep yeniyorum sizi. Hadi saklambaç oynayalım. Tamam. 1, 2, 3. Ben buna kadar sayıyorum. Hadi bir daha saklanın. 1, 2, 3. Gördüm seni. <laughs> Sobe, sobe.
Aliş biraz daha sessiz olur musunuz lütfen?
Kenan?
Maksude.
Aliş, siz aşağıda avluda oynayın. Kenan bu çocuklar bize emanet. Niye bağırıyorsun?
Çünkü susun diyorum, susmuyorlar. Bir daha susun diyorum, bir daha susmuyorlar.
Sen de bağırmaya mı karar verdin? Bir kere daha susmasalar ne olacak Kenan?
Maksude sadece bağırdım. Ne var bunda? Susun diyorum, susmuyorlar. Ben de bağırdım. Onlara ben bakıyorum. Benim sözümü dinlemeleri gerek.
Bu sana ağır geliyorsa vazgeçebilirsin Kenan.
Ne demek bu? Ne demek istiyorsun?
Ne dediğim gayet açık. Bizim bu evliliği niçin yaptığımız malum. Böyle davranacaksan eğer vazgeçebiliriz.